Bismişah, Allah Allah. Semahlarınız saf ola, günahlarınız affola. Döndüğünüz çarkı pervaz hak için ola. Hak için ola, seyir için olmaya. 12 imamlar yardımcımız ola. Semahlarımız kırklar semahı ola. Semahı bize bağışlayan Hazreti Muhammed Mustafa'nın şefaati üzerinizde hazır ve nazır ola. Gerçeği mümine ya Ali. Temennanız, tecellanız temiz, yüzünüz ak, gönlünüz pak ola. Yüce Allah da cümlemizin yardımcısı ola. Gerçeği mümine ya Ali.
Destur verin. Bismişah, Allah Allah. Bütün canlıları sudan yarattık. Allah her istediğine şifa verir. Selamullah ala İmam Hüseyin ve evladı İmam Hüseyin. Lütfuna muhtacız eyle ihsan ya Hüseyin. Derdimize sende derman eyle derman ya Hüseyin. Gayriye muhtaç eyleme sevenlere el aman. Sen medet kıl bizlere her vakit ya Hüseyin. İsmi Pak'ın aşkı için zikredeni koyma zulmette hergiz. Bermurad etti dey giryan ile ağlayana ya Hüseyin. İzninle su getirdim aşkınla vermek için. Aşkınla içenlere kıla bu hayat eyle ihsan ya Hüseyin. Ber cemalı Muhammed Pir Kemal İmam Hasan İmam Hüseyin. İmam Ali'yi pir bilip verelim Muhammed Mustafa ve Ehli Beytine salavat.
Erenler Şam ile pervana geldim. Baş açık yalın ayak ben divana durdum. Şehri şehre kattım ol tez iktidarım. Derem derem bir yudum su ver. Kerbela'da Mervanlar elinden şehit olan imamlar aşkına. Saki İmam Hüseyin.
Cennet mekanı İmam Hüseyin. 12 imamlar Hakk'ın sevgili yari. Onlar birlemiştir Haliki Perverdigarı. Susuz şehit ettiler Ali evladı ol hanedanı. Derem derem bir yudum su ver. Kerbela'da zalimler elinden şehit olan imamlar aşkına. Saki İmam Hüseyin, cennet mekanı İmam Hüseyin. Şah Muhammed Şah Ali'dir şahımız. Şah Hüseyin'e kurban olsun canımız. Erenler dergahı bizim dergahımız. Derem derem bir yudum su ver. Kerbela'da zalimler elinden şehit olan imamlar aşkına. Saki İmam Hüseyin, cennet mekanı İmam Hüseyin. Selamullah ya Hüseyin, Selamullah ya Hüseyin, Selamullah ya Hüseyin. Ahmed-i Muhtar aşkına, Sadık-ı Sıtkı Selman-ı Pak aşkına, İmam Ali el Murtaza'nın aşkına, İmam Hüseyin-i Kerbela'nın aşkına, Sakkahüm ya İmam Hasan, Sakkahüm ya İmam Hüseyin, kıl şefaat katresi düşene ya Hüseyin, yardım eyle Allah Allah diye çağrışana ya Hüseyin. Selamullah ya Hüseyin, Selamullah ya Hüseyin, Selamullah ya Hüseyin. Nur ola Allah, sır ola Allah, içenler şifa bula Allah. Derdimize derman, gönlümüze şifa senden ola Allah. Hazreti Hüseyin'den gelen en gür su yola Allah. Hü diyelim, hü. Ayağa kalkıyoruz. Alevisiyle Sünnisiyle el ele veriyoruz. Ve hep birlikte ah Hasan'ım, vah Hüseyin, lütfen hep birlikte.
Bugün matem günü geldi. Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, senin derdin barım derdi, senin derdin barım Dendi. Ah Hasan, ah Hüseyin, şehit olmuş Şah-ı Merdan, Şah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Şehit olmuş Şah-ı Merdan, Şah Hüseyin'im, vah Hüseyin. Bizimle gelenler gelsin, sırrını verenler versin. Hüseyinler şehit olsun, Hüseyinler şehit olsun. Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şah-ı Merdan, Şah Hüseyin'i, vah Hüseyin'im. Şehit olmuş Şah-ı Merdan, Şah Hüseyin'i, vah Hüseyin. Kerbela'nın yazıları, şehit düştü gazileri. Fatma ana kuzuları, Fatma ana kuzuları. Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şah-ı Merdan, Şah Hüseyin'i, vah Hüseyin'im. Şehit olmuş Şah-ı Merdan, Şah Hüseyin'i, vah Hüseyin'im. Kerbela'nın önü düzdür, geceler bana gündüzdür. Şah Kerbela'da yalnızdır, Şah Kerbela'da yalnızdır.
Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şah-ı Merdan, Şah Hüseyin'i, vah Hüseyin. Şehit olmuş Şah-ı Merdan, Şah Hüseyin'i, vah Hüseyin. Garkünü Kerbela'yım ya Hüseyin senden medet. Matemin ile gam fezayım ya Hüseyin senden medet. Senden medet ya Hüseyin, senden mürvet. Sen Cenab-ı Sıtkı Sultan Resulüsün ya Hüseyin. Bab-ı lütfunda gedayım ya Hüseyin senden medet. Senden medet ya Hüseyin, senden medet. Ağlarım her dem senin ol vakayın alanına. Ağlamakla pür cefayım ya Hüseyin senden medet. Senden medet ya Hüseyin, senden mürvet. Dergahın darül amandır aşkı biçareye. Rahı aşkta bir nevayım ya Hüseyin senden medet. Senden medet ya Hüseyin, senden.
Ya İmam Muttakim Server Muhammed Mustafa'nın nuruna verelim selavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed ve evlad ehli beyt.
Ya İmam Muttakim Nur 12 İmam 14 Masum Pak 17 Kemer Besleri nuruna verelim selavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed ve evlad ehli beyt.
Çekerim aşkın yayın, ceme girmesin hayın. Tevhid kararım buldu, yol erken yerini aldı. Mümin Müslüme bacılar ah çekip ağladak Hüseyin, Şah Hüseyin. Evveli hüdiyelim, ahırı hüdiyelim. Lanet zalimin canına, gerçeğin demine hüdiyelim. Hü, ya Allah. Hüh. Hatayım uluya gider, uludan uluya gider. Gafil olmayın gaziler, bu yol Şah-ı Merdan Ali'ye gider. Hü, ya Allah.
Evet, ellerimizi açıyoruz. Hep birlikte dua ediyoruz. Ya Rabbi, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, sana yalvarıyoruz. Dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle ya Rabbi.
Allah Allah.
Sana açılan ellerimizi boş çevirme ya Rabbi.
Allah Allah.
Ey yüce Allah'ım, sana hamdolsun ki bizleri sana kul, Habibin Muhammed Mustafa'ya ümmet, veli ve vasi olan Ali'yül Murtaza'ya talip ve soyuna taraf kıldın ya Rabbi.
Allah Allah.
Rahman ve Rahim olan adın yüzü suyu hürmetine, İmam Hasan ve Şehitler Şahı İmam Hüseyin'in sevgisiyle gönüllerimizi nurlandır ya Rabbi.
Allah Allah.
Yerin göğün sahibi olan ey yüce Allah'ım, yakınıp deyip salatı ve sevmeyi bizlere farz kıldığın yüce ehli beytinin ve 12 imamlarının yüzü suyu hürmetine, yardımlarını bizlerden esirgeme ya Rabbi. Esma-i Hüsnalarının yüzü suyu hürmetine, sana sığınanları her türlü kazalardan, belalardan, görünür görünmez afatlardan emin eyle ya Rabbi. Merhametin sonsuzluğuna sığınarak kul beşerdir hata işler, sultan olan da bağışlar niyetiyle özümüzü dara çekip tövbe edip sana yalvarıyoruz. Dualarımızı dergah hizmetinde kabul eyle ya Rabbi. Ya Rab, sen evvelsin, ahirsin, zahirsin ve batınsın. Dua edenin duasını kabul edensin. Alemlere rahmet olarak yarattığın Muhammed Mustafa'nın yüzü su hürmeti hakkı için yurdumuzu, ulusumuzu, varlığımızı, birliğimizi, dirliğimizi sonsuz eyle ya Rabbi.
Ordumuzun sözünü üstün, kılıcını keskin eyle ya Rabbi. Ülkemizin Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın büyük önderi Yüce Atatürk'ümüzün ve silah arkadaşlarının ve tüm şehitlerimizin de ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Ülkemizin iç ve dış düşmanlarına fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, yalnız sana ibadet ederiz, yalnız senden yardım dileriz. Dost doğru giden yola ilet bizleri ya Rabbi. Ya Rabbi, emniyet güçlerimize de yardım senden olsun ya Rabbi. Duası bizden, kabulü de Allah'tan ola. Dualarımızın ve ibadetlerimizin kabulü için, tüm şehitlerimizin ve geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için Lillahil Fatiha.